Bebeğim. <laughs> Şimdi ilk önce oturduğumuzda e, aracımıza koltuk ayarımız, aynalarımız ve emniyet kemerimizi yapıyoruz. Aynalarımızı ayarlarken koltuğumuzun ikinci kademesini mutlaka açalım. Işıkların olduğu yer. Buradan size hem hocalarımız soru soracak hem de aynalarınızı rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Ayna ayar yerimiz sol tarafımızda. Ondan sonra şimdi buradan e, sorulan soruları ben size şöyle bir geçeyim. Devir göstergemiz hangisi? Sağ taraf. Çift sıfır olan kısım devir göstergemiz, çarpı bin R P M yazıyor. Hız göstergemiz sol taraf. Tek sıfırımız var. Hemen onun yanındaki ünlem işaretimiz el freninin çekili olduğunu gösteriyor. Ondan sonra e, hemen alt tarafında yakıt solda. Onu gö- yakıtı görüyoruz bebeğim. Evet, e, ne kadar yakıtımız var mesela? üç. Değil mi?
Dörtte üçü dolu.
Aynen, dörtte üçü dolu. Ondan sonra sağ tarafımızda ne var? Hararet göstergemiz var. Şurada. doksanın üstüne çıkarsa hararet yapmıştır diyoruz. Yağ göstergemiz gösterelim. Onun üstündeki akü şarj, akü araçta elektriği sağlar. Yağ göstergesi en, en tehlikeli işaretlerden biridir. Araç çalışır konumdayken çıkıyorsa, yanıp sönüyorsa yağlanma sisteminde arıza var demektir. Uygun bir yere çekip kontağı kapatmanız lazım. Ondan sonra hararet göstergesinde ise doksanın üstüne, yani ortanın üstüne çıkıyorsa hararetimiz gene tehlikeli bir e, işaretimiz. Ne yapacağız? Uygun bir yere gene çekeceğiz. Bu sefer vitesi boşalıp el freniyle sabitleyeceğiz ve o harareti düşürmeye çalışacağız. Gidip de ne yapmıyoruz? Açmıyoruz. Bu patlamaya, sizin suratınızın yanmasına ya da elinizin yanmasına sebebiyet verir. Ondan sonra sağda sileceklerimiz var. Yukarıya doğru kaldırdığımızda sileceklerimiz çalışır. Evet. Bir daha direksiyona doğru çektiğimizde su verir. Çekelim canım. Size sadece göster diyebilirler. Bunları yapmanız gerekmiyor ama siz normal hayatınızda da kullanacağınız şey bunları bilin. Değil mi? Bir yağmur yağdığında silecek nasıl çalışır bilmeniz lazım. Her zaman araçlarda sağdaki kol silecektir. Soldaki kol sinyaller ve farlar demek. Bir tane daha aşağı indir bebeğim. Kolun uç kısmını çevirdiğimizde de bu araç hatchback bir araç olduğu için arka camda da silecek var. Onu çalıştırır. Çevir kuzum. Çalıştır. Tamam, kapatalım. Yıkamanız gerekirse de ileriye doğru itiyorsunuz. İt bebeğim. İleriye doğru kolu. Heh, aynen, çalışması gerekmez. Şöyle ileriye doğru ittiğinde arka cama su verir ve kendisi siler, kapatır. Ondan sonra sol tarafta sinyallerimiz, farlarımız var. Yukarıya doğru kaldırdığımızda sağ sinyal, bunu elimiz direksiyondayken yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Aşağı indirdiğimizde sol sinyal, ortaya getirdiğimizde kapatıyoruz. Şimdi hafifçe dokunduğunuzda üç kere yanıp sönüyor. Biz bunu istemiyoruz. Özellikle ne yapmanız gerekiyor? Bu tık tıkları takip edin. Yukarıya kaldır bebeğim. Tık diye, tamam, bu sesi duyun mutlaka. Ortaya getir, kapat, aşağı indir, sol sinyal. Ve hani o an fazla basmış olabilirsiniz. Üç kere yanıp sönebilir. Onun için hani e, orada takılı kalmayın. Sıkıntı yaşamayın. Kapatalım bebeğim. Kolun uç kısmında farlarımız var.
Şu an otomatik konumda. Biz genellikle otomatik konumda tutmayı tercih ederiz. Bir daha çevir. Buna park ışıkları diyoruz. Ön ve arkadaki lambalar aydınlandı demek. Kolu bir daha çevirdiğinizde uç kısmını kısa far yirmi beş metreye kadar ileriyi gösterir. Şehir içi trafiğinde kullanılır. Kolu karşı ittir bebeğim. Mavi uzun far demektir. yüz metreye kadar ileriyi gösterir. Şehirler arası yollar, tünel ve benzeri yerler iyi aydınlatılmamış yollarda kullanılır. Karşıdan geleni gördüğünüzde kısa fara geçmeniz gerekiyor. Direksiyona doğru çekip bırak. Kısaya geç. İki kere direksiyona çekme hareketine de selektör diyoruz. Bu da karşıdan gelenle özellikle gece trafiğinde haberleşme adına kullanılır. Ee, kapatabiliriz bebeğim. Otomatiğe getir istersen. Tamam. Şimdi e, kaç vitesli bu araç? beş ileri bir geri diye cevaplandırıyoruz. Ondan sonra araç içi aydınlatma lambaları derlerse tavandaki lambaları kastediyorlar. Bu şekilde açıp kapatmada yapabilirsiniz. Ondan sonra el freni, ayak freni olmak üzere iki frenimiz var şeklinde cevaplandırıyorsunuz. Ondan sonra sorulduğunda e, pedalları söyle dediğinde sol debriyaj, ortadaki fren ve sağdaki gaz pedalımız. Sağ ayağımızda değil mi? Fren ve gazımızı kontrol ediyoruz. Sol ayağımızda debriyajımızı kontrol ediyoruz. Kalorifer sisteminde mavi soğuk, kırmızı sıcak demektir. Buradan çalıştır, devrini artır. Buradan da yönlendirmesini yaparsınız. Camlara, camlara, ayaklara, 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 yüze, yüze gibi. Ortasına bastığımızda arka cam ısıtıcısı e, demek. Arka camı ısıtıcısını genellikle kışın kullanıyoruz. Kar, buz, buhar gibi durumlarda ona bastığınızda o karı, buzu, buharı yok eder. Klima ya da kaloriferde olduğunu gösterir. Araç içindeki havayı kullan demektir. Evet. Aynı ayar yerimiz dediğim gibi orası ve bunlardan da sorumlusunuz. Soruları buna göre cevaplandırırsınız. Teşekkür ederiz.